Herkese merhabalar. 27 Nisan Pazartesi günü. Hava 21 derece, sokağa çıkma yasağı kalktı bugün itibariyle. Yine Kazdağları'nda bir yerlere gideceğim. Yine güzel habitatlar keşfettim. Bugünkü umudum muhtemelen uluku kertenkele, uysal yılan, belki ev yılanı, belki başka sürprizler. Çok şansım varsa belki engerek bulabilirim. Gündüz çünkü bulması zor oluyor gerçekten. Ki saat 12.30'a yaklaşıyor, tekabül ediyor. Bakalım o zaman fazla vakit kaybetmeden yola koyulalım. Üstümde arazi gömleğim, altımda pijamam. Hazırlanıp hemen çıkmam lazım. Görüşmek üzere. İşte bir tane Eirenis modestus uysal yılan buldum. Hemen burada da hemen göstereyim. Hop. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Burada da bir tane kör yılan. Typhlops vermicularis. Bir taşta <laughs> iki tane kuş. Gerçi yılan. <laughs> İncelemek istediğim örnekler arasında bugün uysal yılan vardı. O yüzden kör yılanı daha fazla rahatsız etmeden bulduğum bölgeye salıyorum. Arazide şu da önemli arkadaşlar. Kaldırdığınız taş bir başka hayvanların habitatı olabilir, meskeni olabilir. Bu yüzden bulduğumuz gibi bırakmakta fayda var. Hemen karınca yuvası var taşın altında. Yani her yeri arkadaşlar doğada bulduğumuz gibi bırakmalıyız. Eirenis modestus uysal yılanı inceleyeceğiz şimdi. Herkese selamlar. Videonun öncesinde belirttiğim gibi bugün Eirenis modestus türünü buldum. Bugün bu yılanı size tanıtacağım. İlk önce eğer arazi yapıyorsak ve yılan arıyorsak böyle bir torba bulundurmakta fayda var. Çünkü hayvan elinizde durdukça daha çok strese giriyor ve hem sizin rahatlığınız hem hayvanın rahatlığı ve strese girmemesi açısından hayvanı gözlem yapacağımız zamana kadar, yani toplama sürecinde bu tip torbalarda tutabiliriz. Hemen fazla rahatsız etmeden tanıtacağım ve sonra salma aşamasına geçeceğim. Arkadaşlar, uysal yılan erişkin boyuta geldiğinde maksimum 75-80 santim kadar olan, ülkemizde Güneydoğu Anadolu hariç her yerde bulunan zehirsiz, üstüne basa basa söylüyorum, zehirsiz bir yılan türüdür. Eirenis modestus nerede? Nasıl habitat olarak nereleri tercih eder? Çoğu yılan gibi gündüz vaktinde özellikle taş altında geçirir. Aktivasyon yani dışarıda gezme süreci ne zamandır? Sabah saatleri, akşam gün batımına nazır. Genellikle taş altında ya da dışarıda böceklerle beslenen bu tür, bahsetmiş olduğum üzere ülkemizde kozmopolit, yani hemen hemen her yerde yayılım gösterebilen bir türdür. Tür ayrımını nereden yapıyoruz? Erişkin olmayan bir uysal yılan bulursanız eğer, yakası hemen boyun bölgesinde siyah bir bant göreceksiniz. Bu siyah bant erişkin olunca ne oluyor? Hayvan deri değiştirdikçe, erişkin aşamaya geldikçe yavaş yavaş solup hayvan tamamen gri trak ya da krem rengi, o tip varyasyonlar gösterebiliyor renk olarak. Uysal yılan isminden de anlayacağınız üzere ısırmaya bile neredeyse hiç tenezzül etmiyor. Tamamen zehirsiz. Küçük bir yılan türümüz. Çamlık alanların patika kenarlarındaki taş altında, özellikle düz taşlar altında bu türü kolayca bulabilirsiniz.
Hayvanı zapt etmek adına öncelikle bir yöntem göstereceğim size. Bu şekilde bir 15-20 saniye kadar bekliyoruz arkadaşlar. Hayvan ne yapıyor? Kendisini bir kaya altında, korunaklı bir yerde olduğunu düşünerek sakinleşiyor. Tansiyonu düşüyor. Biraz bekledikten sonra bu şekilde açıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere çöreklenmiş bir vaziyette. Bunu neden gösterdim? Eğer sürüngen fotoğrafı, özellikle yılan kaydı almak istiyorsanız bu yöntemi kullanarak hayvanı zapt edebilirsiniz. Zapt etmek ne için önemli? Tür karakteristiklerini kameranıza yansıtmak istiyorsanız arkadaşlar, mümkün mertebede hayvanı sakinleştirmek, olduğu yerde tutmak, zapt etmek zorundasınız. Yoksa aksi halde bıraktığınız gibi hayvan süzülerek olduğu bölgeden gider ve hayvanı daha fazla strese sokmuş olursunuz ve adam akıllı kayıt alamazsınız. Açık söylemek gerekirse. Gördüğünüz gibi bu yöntemi kullanarak dakikalarca elimde bu şekilde durabilir. Çünkü kendisine güvenlik hissettirdim. Kendisine bir güven verdim. Zararsız olduğunu hissettirdim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Siyah şerit jüvenillerde vardı. Bunda kaybolmuş. Bu da demek oluyor ki tamamen gri ya da kremsi bir renkte uysal yılan görürseniz bu erişkin olduğu anlamına geliyor. Burada tam kaybolmamış ama bir ya da iki deri değişiminden sonra erişkin bir birey olacak diyebilirim. Dilini dışarıya çıkartıyor. Yılanların bu davranışı sergilemesinin nedeni şudur ki dışarıdaki koku partiküllerini diliyle üst damağında bulunan Jacobson organı adı verilen organı iletiyor. Bu organda beyne o koku partiküllerini ileterek gerekli reseptörlere, yani algılayıcı hücrelere nesnenin ya da bir varlığın kokusunu aldığı şeyin algılanmasına sebep oluyor. Birazdan salacağım. İsmi gibi uysal yılan. Dokundukça hareket etmeye başladı, görüyorsunuz. Siz de bu yöntemi kullanarak küçük yılan türlerini, ama zehirsiz olmak kaydıyla tabii zehirli bir yılanı asla avucunuzda çıplak elle tutmaya çalışmayın. Bu şekilde zapt ederek istediğiniz gibi gözlemleyebilirsiniz de hayvanı mümkün mertebede en az şekilde stres altına sokarak gözleminizi yapabilirsiniz.